Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte hamburger yapma salat. Evet arkadaşlar, şimdi salatayı yap- yapacağız. Gerekli malzemeler: çok böyle minik kesilmiş havuç, tabii ki de adını unuttum. Bir de marul lazım. La adam. Evet arkadaşlar, şimdi salatayı yapmayacağız. Malzemelerini göstereceğim. Çok minik kesilmiş havuç, tabii ki de adını unuttum. Bir de marul lazım. Yoğurt, mayonez, hardal. Şu. Şu. Evet, şimdi salatayı yapmayacağım. Malzemeleri göstereceğim. Çok minik kesilmiş havuç. Tabii ki de adını unuttum. Bir de lahana lazım. Yoğurt, mayonez, hardal. Ee, şu tıkar. <laughs> Evet arkadaşlar, ben buraya ayçiçek yağımı koydum. Şimdi bir dakika, bir dakika yanlışını açtım. Bir dakika ısıtacağız. <laughs> Ya açamadım. Sonra da köftemizi koyacağız, kızsın. Hadi o zaman bu. Çünkü malzemeler: süt, margarin, ırmık, kakao, Hindistan cevizi, çikolata, şeker, şeker vanilya, ırkın, ırçın, ırçın. <laughs> Margarini ve ırmığı çok iyi karıştırdıktan sonra kakaoyu koyacağız arkadaşlar. Ee, bu arada istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yani böyle simsiyah olması önemli. Hemen hepsini koyalım. Bu arada hepsi değil ama biz bayağı böyle çikolatalı sevdiğimiz için. Evet söyleyeyim. خبصت الحكي. Evet şimdi. <laughs> Şansım harfi. <laughs> Evet, şimdi son şekli böyle oldu arkadaşlar. İyice karıştırdım ve e, dondu şimdi. Dondu.
I see you, I see you, I see you, I see you, I see you.